Ee, sabaha karşıydı. Namazdan sonra e, yatağa uzandım. Bekçi aradı. Dedi ki abi dedi senin arabayı dedi patlatmışlar, haberin olsun dedi. Geldiğimde aracı bu şekilde buldum. Malumunuz e, iki bin on yedide bir sefer alınmıştı. yedinci ayın yirmi ikisinde gene ikinci kez çalındı. Ve maalesef bugün üçüncü kez bu araç çalınıyor. Malum markalı araçların e, bu paneli genel olarak sipariş üzerine alınıyor. E, olay inceleme geliyor, e, inceleniyor e, ama bir sonuç alınamıyor. Suç var, suçlu yok. Maddi olarak yani yedinci ayın yirmi ikisinde yapılan e, bir doksan dört bin lira herhalde bir hesap çıktı. Daha önce de bir kırk sekiz bin lira çıkmıştı ama bu sefer profesyonelce yapmışlar. Bir şey bırakmamışlar herhalde, muhtemelen aracı pert ederler diye düşünüyorum. Toplam üç hırsızlıkta yaklaşık üç yüz, e, yani bunu bilmiyorum. Bunu bilmediğim için diğerlerinde yüz elli bin lira var. E, bunda da herhalde bir iki yüz iki yüz elli bin lira civarında var. Toplamda yani beş yüz bin lira bir masrafımız var. Hırsızlara ne söylemek isterim? Yani ellerini vicdanlarına bir koysunlar. Tabii ki varsa vicdanları. Şu aracı bu hale getirmek onların vicdanlarına sığıyorsa yapsınlar. Devam etsinler. Ama e, şunu da unutmasınlar. Muhakkak ve muhakkak hak diye bir şey vardır. Biz bu hakka inanıyoruz. Evet, hırsıza belki gücümüz yetmez. Çünkü hırsızın kaybedecek hiçbir şeysi yok. Hırsızın kaybedecek bir şeysi olmadığı için malum e, gördüğünüz aracı maalesef bu hale getiriyorlar.
Gördüğün gibi maalesef yani aslında sözün jilatini üstündeydi. Daha çıkarmamıştım. Hatta dün arkadaş dedi ki ya bu jilatini niye aracı bugün temizlemeye vereceğim. Ama maalesef e, servise eğer yukarıda durursa e, şu şekilde bu şekilde yaptık ama direksiyonu fazla bir şey yapmamışlar ama gene zorlamışlar. Yani bu kısımda.